Selamlar arkadaşlar, Mario Kart World adlı oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Nintendo Switch iki üzerinden oynuyoruz oyunu. Bakalım nasıl bir e, serüven olacak. Bir diğer modu oynayacağız bugün. Hem de denemiş olalım. Ben de bakayım sevecek miyim? Size de göstermek istedim. E, fikir edinelim hep beraber. Let's go o zaman, lafı uzatmayalım. E, online oynuyoruz. Bir kişiyiz şimdilik. Birkaç tane Türk arkadaş eklemiş. Teşekkür ediyorum ekleyenleri. E, Discord'da da gelebilirsiniz eğer isterseniz. Oradan beraber oynayabiliriz bir şeyler. Race oynamıştık. Oynamıştık. Şimdi bir de e, nedir onun adı? Knockout Tour oynayalım bakalım. Bu da Survive yirmi dört, yani yirmi dört kişi oynuyoruz. Anladığım kadarıyla böyle elene elene birinciyi seçeceğiz. Bakalım nasıl olacakmış. Beraber görelim. Let's go. Karakterimiz Ping, Penguin'i seçeceğim ya bu sefer. Let's go. Şöyle. Karakter çok iyi değil mi ya? Tatlışlığa bak. Umarım oyunun sesi vesaire her şey yolundadır. Görüntü kalitesi de dört K'dır. Umarım. Bana şu an dört K yazıyor da O B S ile ilgili ufak sıkıntıları yaşadım. Umarım o sıkıntı devam etmiyordur. Umarım görüntü kalitesi de size de güzel geliyordur. Şu an oyunu bulmaya çalışıyor bu arada. İnsanlar katılıyor. Gizli bölmeler var bu bölümde. Birincide, birinci bölümde bahsetmiştim. Harita açık dünya oyunu, gördüğünüz üzere her yere gidebiliyorsunuz. Mesela şu karşıdaki yola gidelim biz oyunu bulana kadar bize diyecektim ki üç, iki, bir diyor. Başladık galiba. Böyle gizli yerlerde belli şeyler varmış anladığım kadarıyla. Puanlar vesaire vesaireler toplayarak karakter skinleri, işte farklı şeyler bulabiliyormuşuz. Zaten zamanla oynaya oynaya göreceğiz onları da. Şöyle iki, dört, altı bölüm mü oynayacağız yani? Anladığım kadarıyla altı bölüm oynayacağız. Elene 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 birinciye bulacağız en sonunda. Bakalım nasıl bir... Oha oğlum, görüntü kalitesi çok güzel. Umarım size de görüntü kalitesi bana geldiği gibi gözüküyordur. Ben şu an dört K monitörde oynuyorum. Gerçekten müthiş. Yani bir önceki videoya çok fazla yorumu atmışsınız. İşte hız kalitesi vesairesi nasıl diye. Ya Mario Kart'la e, Mario Kart'a göre çok çok daha iyi ama böyle arada uçurum var mı derseniz, yani ben çok fazla böyle şeyden anlamıyorum. Ne derler, oyun e, deneyimim olmadığı için böyle teknik olaylarından çok fazla anlamıyorum ama görüntü kalitesi olarak fark var. Yani gerçekten var. Hissiyatta da var. Ama yani görüntü gördüğünüz üzere çocuk oyunu, aile oyunu. O yüzden böyle gidip Need for Speed seven adam bunu çok sevmeyebilir mesela görsellerden dolayı. Ama ben bayılıyorum abi, şu görseller çok güzel.
Ben şu an on beşinciyim yirmi dört kişide. Bakalım bu modu ilk kez oynuyoruz. Neler olacak bu modda? Tam oha. Abi bana bazı şeyler hala gelmedi bu arada. Yıldırım çarpma hiç gelmedi. Dondurma olayı varmış, insanları böyle buz parçaları atıyorsun. O özellik de hiç gelmedi. Bakalım bana gelirse. Oha, birinci oldum bu arada konuşurken. Ulan zıplıyor zannettim. Onun içinden zıplanıyor zannettim. Bam. Oğlum onun üzerinden zıplanıyor zannettim ya. Aha, ilk yirmi giriyor bir sonraki bölüme. Oha. Anladım. Şimdi bir sonraki haritaya, oraya bile yarışıyoruz şu an. altı tane bölüm olduğuna göre böyle her bölümde bir sonraki bölüme geçerken üç dört kişi eğlenecek anladım. Kadı. Ebeninki. X. Sana bilendim şu an. X. Lan şunu al lan. Her yer muz olmuş. Hah, şu yıldız, oh be. <laughs> Niye oh be diyorsam. Oh be, çok şükür yıl şimşekler de çaktı. Oh. Hadi şurada güzel bir şey ver de. Heh. Olur. Güzel. Bak ya az da... Klasi. Şöyle kısa shortcut. Shortcut'ları severiz. Dördüncü olduk. Üçüncü olduk. Hayır ya abi, uzaydan geldi o. E B S'ninki. İkinciydim, on beşinci oldum yine. Abi bu oyun harbiden çok seviyorum ama bir yandan da nefret ediyorum oyundan ya. Abi ben ikinciydim ya. Bak arkaya atıyor, gördünüz mü yılanı? Gel bakayım. Gel gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş, hepinizi bir emcükleyeyim gel. Oh! Ya arabayı görmedim. Hadi güzel bir şey ver. Verdiği şeye bak. Allah'ın belaları, alın lan. Gel lan al. Gel lan sen de. Sen de gel lan. X nerede? X'i getirin bana. Mazlumu getirin bana. İlk on altı giriyor. İlk on altıya girdik. Hemen bir görünmez olalım.
Aa, şeyli bölüm. Bunu hatırladınız mı? Mario Kart iki, Mario Kart neyse. Konuşamıyorum, anlıyorsunuz. Güzel. Birinci oluyor Behçehmet. Türk'ün gücünü gösteriyor dünyaya. Lobide Japonlar, Amerikalılar, Çinliler, İngilizler alayını tokatlıyor. Füze, füze atacaklar yemin ediyorum. Bak stresten bir şey atmayın, tamam mı abi? Bak o attığım şel dönüp dolaşıp bana girmez inşallah. Bugün yediğin hurmalar diye. Hayır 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 hayır. Of, mavi şel geliyor. Hay Allah. Ya oğlum karşı araba önümdeki soru işaretlerini yok etti, gördünüz mü? Güzel. Allah'tan adam kolsuz. Güzel. Güzel. Bak bak, it oğlu iti görüyor musun? Önüme muz atıyor. İlk on iki bir sonraki bölüme geçmeye hak kazanıyor. Türkleri, Türk bayrağını şahlandırıyor. E yukarı gitseydik. Hadi yiyin birbirinizi arkada ya. Bak bak bak. Muzumu çaldı. Allah'ın cezası, tek beni koruyan şey oydu. Hayır ya. Taşın arkasına kaçmaya çalış. Hayır ya. Aa, Feather. Oğlum birinciydim ben ya. Neyse bitmez inşallah hemen. Ne oluyoruz lan? Aa, yarası oldum. Güzel bir şey ver lütfen, sekizinci oldum. Al bunu ağzına. Oğlum ben birinciydim ya. Lan lan kaçıncı? İlk sekiz mi? Elendim. Oğlum ben birinciydim. Lanet olsun. Bir sonraki harita son haritaydı büyük ihtimalle. İlk sekiz girebiliyor sadece. Bir kere daha oynanır. Bir kere daha oynanır. Ben fena bilendim abi onları şu an. Allah'ın cezaları. Next race.
Umarım görüntü kalitesi güzeldir ya. Bakayım. Benim ekranımda yan ekran arasında biraz fark var gibi ya. Ama ya umut ediyorum ki dört K çekiyordur. Benim ekranda maşallah yemin ediyorum. Çabuk baksana, çok çabuk buluyor lobiyi. Yani oyun daha Nintendo daha dün değil ondan önceki gün çıktı. Maşallah. Dur gizli bölmelere falan girelim ya, biz yolu niye takip ediyoruz? Belki bir şeyler buluruz. Belki bir şeyler bir şeyler şöyle denize girelim. Şu, aa, Yoshi'nin adasında kesin bir şey vardır ha. Aa, bir şey var bak. Ne verecek bakalım. Ne vereceksin? O ne lan? Sushi. Ha, Nos gibi. Şöyle dağa taşa çıkalım. Cloud Rally. Her defasında da farklı bölümleri oynatıyor. Çok tatlı ya. Bakalım Türk var mı? Mirai, Jonathan, mister X. Hadi bu sefer artık finale kalalım. Hani birinciliğe oynayacağız tabii ama amacımız finale kalmak olsun. Hadi bakalım. Haritaya giremedik daha. Hadi bakalım iyi olan kazansın. mister X beni çok korkutuyor ya. Nasıl gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Önümü göremiyorum ki şu an. Böyle mi gideceğiz abi? Ha şöyle. Şuradan gidip şöyle yapacağız. Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Defolun gidin lan. Bunlar benden hızlı nasıl gidebiliyor ya? Bak ikiliyi alacak o. Abi adam ben, benim arkamdayken benim önüm... Ya abi Mario Kart sekizde sekiz bir önceki Mario Kart'ta özel gücünü arkana alman için R bir tuşuna basman gerekiyordu. Bunda otomatikleştirmişler. Yani bir şeye basmana gerek yok. Ama işte muscle memory sürekli gidip basıyorum yanlışlıkla. Yani shell veya muz gelince bir şeye basmamam lazım ki arkamda dursun, beni korusun. Güzel. Yiyin birbirinizi. Güzel. Yiyin birbirinizi öyle. İlk yirmi. Tamam. İlki geçtik. Kaçıncıyım ben şu an? dört, beşinci. Güzel. Hayır ya, arabayı da araba zannettim. Arabayı da araba zannettim. Anladınız galiba siz ama. Arabayı da o kadar güzel yapmışlar ki sanki yarıştaymış gibi duruyor.
Hayır ya, yine bastım bak. Tam bastıktan sıfır nokta beş milisecond sonra hatırlıyorum basmamam gerektiğini. Hayır ya, çok güzel bir shortcut yapacaktım. Neyse neyse. Yemin ederim moralim bozuldu ya. Şuna gideyim ben. En uzaktakine gideyim ki daha işimi daha zorlaştırayım. Bazen düşmana gerek yok. Kendiniz kendinizin düşmanı olabiliyorsunuz arkadaşlar diye. Şu buza da hiç takılmadım daha önce ya. Bir takıl al o zaman, al o zaman. Clay gel buraya Clay. Adamın ana o şey mi varmış? İskelet balık da şeyde. İyi on altı. İyi, yakınız adamlara. Hayır! Çok güzel gidiyordum. Dur. Arabalar geçerken soru işareti yok oluyor. Gelen şeye bak ya. Gelen şeye bak, muz geldi ya. Dur, düz gideceğim ben. İtoğlu it şeyi atıyor bana doğru ya. Bumerangı. Hadi ya şu... Hayır. Oho güzel. Birincilik oluyor. Behçehmet yine her zamanki gibi şovunu yapıyor. Ne? Clay. Abi çok şanslı ya. Adamın süper gücüne baksana. Radarı var. Bak bak bak, soru işaretinin önüne muz koymuş it oğlu it. Hadi bir şey ver artık. Tamam neyse. Abi al. Abi ben benden nasıl hızlı gidebiliyorsun sen ya? Yürü git. Bak o şel dönüp dolaşıp gelir. Bak bak bak. Utanmasa çarpıyordu. Arkaya bırakacağım. Adam ne güzel yaptı bak. Ben arkaya bırakacağım abi muzları.
İlk on iki. Bak bak bak. Hayır ya, it all it. Bana niye oynuyorsunuz? Bana değil ya, birinciye oynayalım. Adamla aram açılıyor. O ne lan? Onu almamız gereken bir şey miydi acaba o? Adam nerede? Aha bu bu bu. Bunu ben almak istiyorum da yetişemiyorum ki. Aha adam patladı. Oğlum yerimden zıpladım, yemin ediyorum yerimden zıpladım lan. Uh korktum lan. Bu ne? Çekiç. Al bunu ağzına. Al bunu ağzına. Al bunu ağzına. Abi birinciye yetişemiyoruz ki böyle. Soru işaretinden bir şey çık. Ha bu ateş kötü. İyi bir şey değil. Arabalardan atıyor, gördüm. Ben de keko gibi gidecektim, az daha alacaktım onu. Bam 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 bam. Aha. Artık o adamı gerçekten birincinin biraz yavaşlaması lazım. sekiz kişi. Tamam, sonuncu, sonuncuya geldik galiba. Ya da bir önceki sondan. Ana salağa bak. Pedra bastı yanlışlıkla. Gel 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 yaklaş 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 yaklaş. Şu. Hayır! Onu da vurdum, onu da vurdum, onu. Mirai! Abi ikinciydim ben. Abi çok güzel harita. Lanet olsun, her şey çok güzel ama ağzıma vurdular. Ve son bölümde yedinci sekizinci olduk yine. Oğlum al, ilk altı giriyor galiba. Bir, bir sonrakine giremeyeceğim. Vallahi giremiyorum. Çabuk! Çabuk lan, çabuk lan, çabuk lan, çabuk. Komşu diyecek bu neye bağırıyor? Hayır ya. Yeşillerim o kadar güzel geliyordu ki. İyi, altıncıyım. Bir sonraki bölüme geç. Çabuk. Altı kişi girebilecek ona.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Yedinciyim şu an. Giremeyeceğim. Çabuk. Dört mü? Elendim mi? Lanet olsun. Oğlum zor lan bu. Aga be. Tüh. Ama güzeldi. Ama güzel oynadık şimdi. Şansımız yaver gitmedi sadece. Bu oyun gerçekten çok lanet bir oyun arkadaşlar. Almayın. Lanet olsun. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. See ya.